Evet arkadaşlar, bugün sizlere saklananları nasıl bulacağımızı anlatacağım. Sosyal hocası olmuşsun abi. Yo, hiç sosyal değilim. Şimdi arkadaşlar, şirinler sandalye satıyor. Sandalye işine girmişler ama milleti dolandırdıkları için hapse giriyorlar. Sonrasında da onları baykuş adam kurtarıyor. Herkes anladı mı? Sorusu olan var mı?
İşte bu da gençlik yıllarım, bütün ormanı ben tutuyordum. Kollarımla bütün ağaçları ben... Ne anlatıyorum ben ya? Evet, bu da lise yıllarımdan. O zaman okulda kravat zorunluluğu vardı. Bu da kankam Freddy ile takılırken. Hashtag ölüm hashtag.
Ya İçerideki kurt olabilir, ayı olabilir. Daha fazla ne olacaktı ki? Yok bir de dinozor olacaktı. Yo ebesi.
Dinozorların neslinin tükenmediğini kanıtlamak için dinozora bin ve onu okula götür.
Ne yapıyorsun abi?
Ne bileyim oğlum, her gün dinozor kullanıyorum sanki. Hocam kusura bakmayın, bugün beni okula babam bırakamadı. O yüzden dinozorumla gel.